Dünyada üretilen uçakların yüz parçasından yedisini Türkiye yapmıştır. Milli Muharip uçak kendi alanında en iyi uçaklardan bir tanesidir. Dünyada ve A B D'de üretilen her yüz parçadan yedi tanesini Türkler yapmıştır. En önemlisi uçağın attığı seyir füzesini Türkler imal etmiştir. Fakat A B D ile anlaşmazlık sonrası Türkiye savaş uçağını önceledi ve gelinen noktada ilk Türk çift motorlu uçağını yapmayı başarmıştır. Milli yazılım olması, gövde ve tasarımının elektronik harp sistemlerinin milli olması, radara yakalanmaması dolayısıyla Türkiye güven tazelemekte. Yaklaşık ilk aşamada yirmi beş müteakiben yüz elli uçağın üretilmesi planlanmaktadır. Fakat bunun da yanında Karadeniz'de başlayan savaşı gördüğümüzde Yunanistan'ın Ege adaları üzerinden Türkiye'yi kuşatmaya çalışması, P K K'nın Doğu ve Güneydoğu bölgesinde başlattığı eylemlere karşı mükemmel bir hava savunma sistemi olacaktır. Türkiye bu uçakla dünyadaki beş ya da sekiz ülkenin girebildiği dünya milli muharip uçağı pazarına girmiştir. Yine aynı şekilde Türkiye'nin birçok yerli firma ile yaptığı zırhlı muharebe araçları, yerden havaya kısa ve orta füze sistemleri, daha da önemlisi bu uçakların attığı bombalarının tamamen Türkiye'de yapılması ve bunlarda çalışan mühendisle Türkiye'ye bir ivme kazandırmıştır. Bütün bunlarla Türkiye gelecekte beş yüz milyar dolarlık dünya silah ticaretinde ilk on ülke arasına girecektir.